SleepaGotchi'de her sekiz saatte bir uğrayıp şu kartlarımızı açmayı unutmayın dostlar, bedava. Hoppala ve de cuppala diyoruz ve açıyoruz. Efektlere bakar mısınız? Süper. Buradan karakterlerimizi görüyoruz. Her kartta, her pakette beş kart veriyor. Hatta benim iki tane daha açma hakkım varmış. Beraber açalım onları da. Diğer aşağıdaki açma haklarını da oyunu oynadıkça kazanıyorsunuz. Şuradan toplu göster diyelim. Zaman kaybetmeyelim. Bakın Legendary çıkarttık bir tane. Devam, bir daha aç diyoruz. Hop. Hepsini göster. Bu şekilde kartları açıyoruz ve sonra da yükseltiyoruz. Buradan yükseltilebilir olanları zaten gösteriyor. Bakın bu yükseltilebilir. Yıldızı da yükselttik dörde.